Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, sağlık ve mutluluk dileklerimle bugünkü videoma başlıyorum. Bugünkü videomda göreceğiniz model bu. Ee, güzel, sevimli, farklı e, bir model. Ebruli ile denemiştim. Şimdi düz renkli deneyeceğim arkadaşlar sizin için. Hem ekranda daha iyi görünmesini istiyorum. O yüzden beyaz renk kullanacağım. Ee, otuz tane zincir çekiyoruz. Ben genelde otuz derim, otuz beş çekerim. Fazladan zincir, yani sonra söküp yeniden başlamaktansa artan zinciri telafi edebiliyorum. Arkadaşlar ipim bu kalınlıkta, çok e, ince değil, normal. E, tığım iki buçuk milim ve başlangıcımı yapıyorum. Zincirlerimi çekmeye başlıyorum. Zincirlerimi çok e, dar ya da çok gevşek çekmiyorum öyle. sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, otuza tamamlayalım. İpim biraz farklı olduğu için bakın daha büyük durdu. Şimdi şöyle hemen yakından bir göstereyim önce. Bakın şuradan, tabi burası kenar olduğu için ben buradan başlatacağım ama model bir yerde yarım olmak zorunda. Amacım burada ikili, üçlü, ikili şeklinde ilerleyecek. Modelin devamını siz zaten yapacağınız büyüklükte ayarladığınızda arkadaşlar otomatikman olacak ama kenar kısmını da burada yapmış oldum. Şurada tam olsun düşüncesiyle devam ettiğim için biraz böyle yana doğru kaymış gözüküyor. Ee, ama bunu şuradan itibaren beş ile başlatmayıp üç ile başlatırsınız. Sanki modeli yarıdan kesmiş gibi daha düzgün dursun isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ama ben e, tamamen bir modelde ortaya çıksın istediğim için böyle yaptım. Bu açıklamayı yapma ihtiyacı hissettim. Şimdi hemen ipimi alıyorum. Şöyle zincirin düzgün olan tarafı bana bakacak şekilde tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı zincir çekiyorum. Yani şuradan sayarsanız iki, dört, altı, yedincinin içerisine batacak şekilde yapıyorum. Ya da sekizincinin içine batalım arkadaşlar. Şöyle olsun. Biraz daha büyük olsun. Şimdi bir, iki, üç, üç zincir çektim. üç zincir çekiyorum. Şurada bir, iki atladım. Üçüncünün içerisine arkadaşlar tekli trabzan yapıyorum. Tığ üstü alıyorum. Aynı yere bir daha batıyorum bakın. Tekli trabzan yapıyorum. İki kere de bir çıkarıyorum. iki kere de bir. Yine tığ üstü alıyorum. Yine aynı yere. Bunu kaç kere yapıyorum? beş defa. Aynı yere beş tane tekli trabzan yapıyorum. Bu da beşincim. Tekrar üç zincir çekiyorum.
Beyaz daha e, güzel görünüyor kamerada. Şimdi bir, iki, üç atladım. Dördüncünün içerisine geldim. Tığ üstü almadan pardon. Buraya bir sık iğne yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üçüncünün içerisine bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığ üstü aldım. bir, iki, üç tane atladım. Şey, iki tane atladım. Üçüncünün içerisine şöyle, üçüncünün içerisine yine biraz önce yaptığımız gibi arkadaşlar, şurada olduğu gibi beş tane aynı yere e, tekli trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. Başlangıçlar biraz zor geliyor insana. Yeni başlıyorsunuz, modeli yeni kuruyorsunuz. Ama zamanla alışılıyor. Şimdi bir, iki, üç, dördüncünün içerisine şöyle indirdim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. üç tane atladım, dördüncünün içerisine yine yaptım. bir, iki, üç, dört, pardon üç, tığ üstü alıyorum. bir, iki, üç, dördüncünün şuradaki üç ya da üçüncünün içerisine ipinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Yine aynı beş taneyi yapacağım. Şunda. Şöyle ipim bir çatallandı burada. Evet. Şimdi beş tane mi yapayım hemen. iki, dört ve beşinci mi yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şuradaki hemen şuradaki kısma batıyorum. bir, iki, üç, dört, yukarıya doğru çıktım. Şimdi şurayı yapacağız arkadaşlar, bakın. Şurayı oluşturduk. Aynı yere beş tane yaptık. Sonra üç zincir çektik. Sonra şurada beş, yine böyle burayı oluşturduk. Şimdi bunun üst kısmına geçeceğiz. Hemen ipimi alıyorum. beş zincir çektim. Hatta altı çektim. Şimdi burada beş tane var ya. Bu birinci trabzanın üzerine iki tane yapıyorum. Bunu kenarlardan artırma yapıyoruz arkadaşlar. iki tane yaptım. Sonraki ikincinin üzerine bir tane. Üçüncünün üzerine bir tane. Dördüncüye bir tane yaptım. Şu an kaç tane oldu sayım? beş. Ben bunu yediye çıkaracağım. Yani sonuncu trabzanın üzerine iki tane yapacağım. bir ve iki.
Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şurada beş zincir çektiğim ortadakinin içerisine bir sık iğne yapıyorum. Buraya sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şimdi buradaki ilk trabzanın yine tepesine iki tane yapıyorum. Bir önceki yaptığımın aynısı bakın. Şimdi her bir trabzanın üzerine bir taneye geliyoruz bakın. Bir tane trabzan yapıyorum. Sondaki ve baştakilere iki tane yapıyorum arkadaşlar. Sondaki trabzanın ve baştakinin üzerine iki tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen şuradakinin içerisine bir sık iğne yaptım. iki, üç, dört zincir çektim. Aynı şey. İki defa battım. Şimdi bir sonraki sırada bakın beşti yedi oldu. Bir sonrakinde dokuz olacak. dokuza çıkaracağız trabzan sayısını. Model genişlemiş olacak. dört zincir çektim. Hemen bunun orta kısmına battım. beş zincir çektim. Yukarı çıkacağım. Şöyle göstereyim hemen. Aynı durumda mıyız? Bakın. Bunun sayısı arttı. Bu ortadakiler üçtü, ikiye indi. Sonra şimdi bire inecek. Bu şekilde gidiyorsanız doğru yoldasınız arkadaşlar. Hemen alıyorum şimdi. Döndürüyorum böyle. Buraya toplamda iki, dört, altı, sekiz tane zincir çekmişim. Hemen birinci trabzan üzerine yine batıyorum ve buraya bu sefer yine iki tane yapıyorum arkadaşlar. Dedik ya baştan ve sondan artırma yapıyoruz. Yani ilk tra- trabzandan ve son trabzanda artış yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine tığ üstü alıyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine. Bakın böyle olacak. Şimdi buraya iki defa batıyorum. Diğerlerine birer defa batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum.
Sıralı modellerin güzel olan tarafı tabii ki şey istememesi. Sürekli ip kesmiyorsunuz. beş zincir çektik arkadaşlar. Diğer trabzanın tepesine geçiyorum. İp kesmediğiniz için e, sıkılmadan ilerleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde tek düze oluyor biraz. E, o, o yüzden birçok insan bunu tercih edebiliyor. Ama bazı insanlar da var ki renkliliği seviyor ya da daha farklı bir şey ortaya çıksın istiyor. Ee, yani işte zevkler gerçekten insan sayısı kadar farklı. Evet, geldik. Şimdi burada şu, şunun tepesine inmem yeterli arkadaşlar. Çünkü e, bu kenar, yani sonuçta köşe burası ve buranın düzgün durması benim için yeterli bir şey. Devam çok önemli değil. Şimdi, şimdi şurayı göstereyim. Bakın. Evet. Şimdi burada burayı bitirdik. Bakın sağlı sollu modeller ilerliyor. Burada burada kenara kayıyor. Şöyle şu şekilde. Yani aynı sıra üzerinde yukarı doğru ilerleyen bir model değil. Zaten görselliğini de bu kazandırmış. Dolayısıyla şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ben hemen şuradan dönüş yapıyorum. üç zincirimi çektim. Burası kenar. Burada modeli göstermekten ziyade ben size şuralardaki modeli göstereceğim. O yüzden arkadaşlar şöyle hemen alıyorum. Bakın şurayı yapacağım yani. Şurada modeli nasıl yapıyoruz? Nasıl kuruyoruz? Şurada e, zemine zincirlerin üzerine kurmuştuk ya bunu, bakın şöyle üç zincir çektik, battık, sonra beş zincir, sonra tekrar üç zincir. Bunu şimdi buranın üzerine kuracağız arkadaşlar. Şu kısma kuracağız. Onu yapacağım şimdi. Şuraya geliyorum. Burası yokmuş gibi düşünün kenar olduğu için. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Arkadaşlar şuraya bir, iki atladım. Üçüncünün içerisine battım. Bir dakika, bir, iki, şuraya atladım. iki tane atladım. Buraya battım. Bu birinci halkam. bir, iki, üç, dört. bir, iki atladım. Şuraya battım. bir, iki, üç zincir çektim. Bunun öncesi olmadığı için böyle kaldı burası. Yani şurada çünkü ben e, trabzanları yapamıyorum ya köşe olduğu için. Şimdi şurayı yapıyorum bakın. Şuradan geldim. Şurada zincirimi çektim. Şimdi bu boşluğun içerisinde beş tane trabzan yapacağım. Bakın şimdi aldım. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. dört zincir çektim. Şurada bir değil, iki değil, üçüncünün içerisine battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki tane atladım, üçüncünün içerisine battım. Yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şuradaki boşluğun içerisine trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi yine dört zincir çekiyorum. Şurada bir, iki, üçüncünün içerisine batıyorum. beş zincir çekiyorum. Yine bu şekilde bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şuraya normalde yapsam da olur, yapmasam da olur. Burada bir model bitiyor. Yani ben devam edersem bu tarafa doğru model diğer tarafa doğru uzayacak. Şu an benim bunu burada kenarları sabitlemeye çalışıyorum. Şuradaki modeli göstermek için. O yüzden yukarı çıkıyorum. Sanki burada şunun aynısını buraya uygulamışım gibi. Anlatabiliyor muyum? Hemen şuradan dört zincir çektim. Bunun içerisine şöyle orta yere batıyorum. dört zincir çektim. Şimdi burada artırmaya başlıyorum yine. Yani çok büyük parçada göstersem belki daha kolay şey yapacaksınız olayı. Kenarlar sizi yanıltabilir. Kenarlarla çok ilgilenmeyin. Şu ortada modelin nasıl ilerlediğine bakın. Çünkü kenarlar ekstrem bir durum. Yani orada e, modeli bitirmem gerektiği için çok da kenara doğru uzansın istemediğim için yapıyorum. Şimdi burada yine kenarlar birinci ve sonuncu trabzandan artırma yapıyorum. Bakın baştan artırdım, sondan artırdım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Ortadaki beş zincir çektiğim kısmın içerisine kaydırma yapıyorum. E şu burada dört değil, e, benim ipim bir önceki biraz inceydi. Burada üç zincir çekiyorum. Bunun içerisine sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tepe noktasına geldim. Şeyin e, trabzanın ilk halkasına geldim. Buraya iki tane yaptım. Bu şekilde beşli yediye çıkarıyorum bunu. Burada artış yapıyorum birinci ve sonuncuda. Bakın tekrara başladık bile. Buraları hatırlayacaksınız şu alt kısımda. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Hemen orta kısmına kaydırma yaptım. Kaydırma diyorum. Sık iğne yaptım. Şimdi Burada bitireceğim çünkü. Yani kenar olduğu için. Şöyle bitirdim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şimdi şurada hani birleştirmiştik ya. Şimdi onu da burada yapacağım. Şimdi beş zincir çektim. Başını ve sonunu birleştirmiş oldum. Yine artırma yapıyorum. iki. Yine devam ediyorum. Ortadakilere birer tane. Şimdi dokuz tane olacak trabzan sayım. Şimdi de sonuncu da artırma yapıyorum. iki tane. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Tığ üstü aldım. Buradaki ilk trabzan üzerine battım. iki defa artırmamı yaptım. Bu şekilde ilerliyorum. Bu şekilde ilerledim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şuradaki tepeye gelmiş oldum. üç zincir ya da dört zincir çekip yukarı çıktım. Şimdi bakın şuradaki modelimi e, tekrar şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kenar ya burası. Ben şimdi bunu böyle bağladım buraya. E, ama iki zincir çekip birazcık böyle ortada durması daha düzgün. Şöyle kaydırma yapıyorum ortaya gelmek için. üç zincirimi çektim ve buraya beş tane trabzanımı gene yapıyorum. Bakın bir yerde bitiyor model, diğer tarafta başlıyor. Şimdi beş tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Şimdi hemen bir, iki atladım. Üçüncünün içerisine geldim. Burasını yapınca gösterince bitireceğim arkadaşlar. Çünkü tekrara başladık. Burada beş zincirimi çektim. Tekrar dördümü çektim ve bunun tepesine geçtim bakın. Yani burada beş trabzan vardı. Şimdi beş yapacağım. Arada üç oluyor boşluk sayısı. Sonra o üçün üzerine biz azalta azalta sıfırlıyoruz. dört oldu. beş oldu. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Üçüncünün içerisine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Üçüncünün içerisine battım yine. Yine dört zincir çekiyorum ve buradaki beş tane trabzanımı yapıyorum. Anlaşılır oldu diye umut ediyorum. Umarım öyle olmuştur. Şöyle Arkadaşlar bu şekilde ilerliyor modelimiz. Şu beş tane olanları aynı burada olduğu gibi yediye çıkaracağız, dokuza çıkaracağız. Bu ara yeri azaltacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu sırayı da anlaşılmama ihtimali var mıdır? Bu sırayı da yapalım mı? Şu sırayı da yapalım. Geri dönüyorum hemen. beş zincir çektim. İlk trabzanın üzerine <clears throat> artırmamı yapıyorum. Ben bunu beşten yediye çıkarıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört zincir çektim. Ortada beş zincir çektiğim yere battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İlk trabzanın tepesine battım ve burada artırma yapıyorum. Evet, yine artırma yapacağım. Baştan ve sondan yapıyoruz. Bunu sürekli tekrarlıyorum, unutmayın diye. dört zincirimi çektim. Şuradaki beş zincirin içerisine batıyorum. Ve şimdi ilk trabzanımın içerisine iki tane trabzan yaptım. Şimdi artırmamı yapıyorum. İki tane daha. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde ilerleyecek. Böyle bırakabiliriz diye düşünüyorum. Sonraki sırada da burası teke inecek. Böyle bir model. Umarım hoşunuza gitmiştir. Deneyebilirsiniz. Çok da güzel olur. Yani farklı bir tarz. Biraz daha böyle değişik. Yani her modelin ayrı beğeneni, seveni oluyor. O yüzden her zevke hitap etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Örgüyle kalın.